Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çekimimizde kaktüsgillerden sukulent nasıl çoğaltılır, nasıl bakımı yapılır onun videosunu çekeceğiz. Aslında işlemimiz çok basit. Olgunlaşmış bir sukulentimizin yaprağını, olgun yaprağını kopartıp dibinden kopartıp toprağa bırakıyoruz. Bunun sulamasını da çok suyla değil, fiskiye ile, fiskiye yardımıyla fıs fıs şöyle suluyoruz kendisini. Göreceksiniz ki iki haftaya veyahut da bir hafta, iki hafta sukulentimizin yapraklarının dibinde köklenme veyahut yaprak atma işlemini göreceksiniz. Gözle görülür bir şekilde olacak. Daha önceden sizler için hazırlamış olduğum sukulent yapraklarını göstereceğim. Yaklaştır kamerayı. Gördüğünüz gibi kimisinde sadece köklenme olmuş. Görüyorsunuz köklenmeyi. Kimisinde sadece yaprak. Yaprak ve alttan köklenme vermiş. Görüyorsunuz. Birkaç tane daha göstereceğim. Şu şekilde. Yaprak ve sonradan alttan iki üç tane köklendirme yapmış. Şu şekilde sararmış olanlar da var. Bunlar artık ömrünü yitirmiş. Yani köklendirme veyahut da yapraklandırma vermeyecek. Bu işe yaramaz. Bu ölmüş. Bunun gibi olabilir istisnalar. Şu şekilde daha yapraklandırma ve köklendirme olmamış. Aynı zamanda ekimini yaptık. Ama ilerleyen süreçlerde onda da yapraklandırma, köklendirme olacaktır. Son olarak da kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.